Merhabalar, mutlu günler değerli izleyiciler. Ben spikeriniz Mert Ali Bilen ve bu maçın önemli anlarını sizlere aktaracağım. Ve Beşiktaş Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. Bakalım Vodafone Arena'da, yani kendi evinde Beşiktaş neler yapacak hep beraber göreceğiz ve ilk önce Fenerbahçe'nin kadrosuyla başlamak istiyorum. Kalede Ali Bilen'i görüyorum. Defans hattında Demir, Kerem, Resul, Selami, İlhami, Naim Bilen'i görüyorum. Ve Mesut, Ensar, Yusuf'u görüyorum değerli izleyiciler. Ve forvet hattında Ninja Nair'i görüyorum. Beşiktaş'a geçtiğimiz zaman Turgay kalede, Bekircan, Cihan, Yunus Emre, Kaan savunmacılar bunlar. Orta sahada Ferhat, Numan, Mert Ali, Sertaç, Resul, en uçta Enes Yıldırım'ı görüyorum değerli futbol severler. Maç başlıyor. Yavaş yavaş. İki takım da çok iyi hazırlandılar ve tünelden çıktılar. Tribünleri selamlıyorlar şu anda. Hakem Cüneyt Çakır bu arada son kontrollerini yaptı. Yardımcısına tamam dedi. İki takım da yerlerini aldı. İşte kadrolar 4-2-3-1 ile oynuyor Beşiktaş. Aynı şekilde Fenerbahçe'de oynuyor. Vodafone Arena'da Beşiktaş başlayacak.
So we're off. Which way will this game go?
Hakemin düdüğüyle düdük geldi. İki takıma yürekten başarılar dilemek istiyorum. Şimdi Turgay verdi pasını. Şimdi Bekircan'a. Bekircan.
He's cut it back inside.
Şimdi Emre.
Using the wing here.
Bekircan açtı ortasını. Sertaç gördü. Sertaç hata yaptı. Şimdi hatasını düzeltiyor Enes. Şimdi Ferhat'a doğru.
Played wide.
Ferhat. Ferhat. Şimdi orta. Şimdi bir kafa gelir mi? Ve Enes vuruyor.
Well, I thought that was in, and I think half the crowd did as well. And that's out for a goal kick.
Top dışarıda. İyi bir orta, iyi bir şut ama dağlara taşlara gitti. Şimdi Numan kafa vuruşu geldi.
Sent it on.
Şimdi
Mireles.
Ensari.
Ensari vermedi pasını. Şimdi Mert Ali ve bir faul oluyor orada.
Dangerous tackle there.
Kenarda Ferman'ı görüyorum. Ferman Yıldırım'ı. Bakalım oyundan kimi alacak? Sergen Hoca.
And the manager's making a change here.
Evet, Sertaç çıkıyor oyundan. Erken bir değişiklik Beşiktaş'ta. Cihan açtı ortasını. Bir orta daha. Çok kötü bir orta. Mert Ali. Ferman. Çok kötü bir
Good possession.
pas. Ferhat'a doğru. Ferman çok kötü bir pas vermişti. Şimdi Resul araya girdi. Resul Yıldırım. Bu arada sahada iki tane Resul var. Resul Bilen'le Resul Yıldırım karşı karşıya bu mücadelede.
Defender gains possession, and now they'll try and break. Diego.
Ninja Nair. Ninja.
Great tackle.
Kaan.
Back to the keeper.
Turgay. Turgay uzun oynadı. Şimdi Ferhat'a doğru. Ferhat 45+1 oynanılıyor müsabakada. Şimdi Ferhat ve ilk yarı bitti.
Half time then. That's the second half.
İkinci yarıda tekrardan karşınızda olacağız. Değerli futbol severler. Bu arada şunu söylemek istiyorum. İlk yarının sonucu 0-0. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İkinci yarındayız. İkinci yarıya Fenerbahçe başlayacak hakemin düdüğüyle Vodafone Park'ta maç başladı.
Half time and underway again. Who's going to take the initiative?
Yani ikinci yarı başladı demek istedim. Şimdi Demir ve bir faul Mertel yaptı.
Referee chalks away the advantage there. Sends it long.
Şimdi uzaklaştılar. Yani uzaklaştırdı kaleci Selami.
Good interception. Super
Ve şimdi Selami hata yapıyor. Numan, Numan, Numan.
Bir çalım olacaktı orada. Olmadı. Şimdi Ferhat'a doğru. Ferhat. Şimdi bir şut kaleci. İki güzel hareket izledik. Şu anda ve
Let's see what comes of this now.
köşe vuruşu Ferhat kullanıyor. Şimdi Mert Ali'ye doğru. Mert Ali. Mert Ali, Mert Ali, Mert Ali. İşte Sergen Hoca ve yedek kulübesi seviniyor böylece. İşte golü tekrardan izliyoruz. Çok güzel bir gol. Harika bir gol. Kafa golü değerli izleyiciler. Bakalım cevap gelecek mi?
Oh, that's a work in the deadlock. But how will they respond?
Fenerbahçe'den 61 dakikanın içindeyiz. Az bir süre kaldı.
What a well-timed tackle.
63.
And he's back in position.
Şimdi Ninja.
Superb challenge.
Cihan.
Back to the keeper.
Şimdi Turgay.
Sends it forward.
Turgay uzun oynadı. Şimdi
Oh, and that's given away.
orada Enes vardı ama kaptırılan top.
Superb challenge.
Yani alamadı Enes. Bekircan, Resul Bilen, Cihan.
Back in possession. Passed inside.
Şimdi Emre. Dakika 80 artık. Şimdi yanlış bir pas.
Possession again.
İlhami Kaan araya girdi.
Superb challenge.
Şimdi Enes. Enes vuracak mı? Enes vurdu. Şimdi kaleci.
It's going in.
Kaleci izin vermedi.
Diego.
Şimdi Mesut. Mesut Bilen. Vermedi pasını. Şimdi top yine onlarda kaldı. Ve ikinci yarıda bitiyor değerli izleyiciler.
Great performance by this player. He fully deserves to be named man of the match.
Mert Ali görüntüde Beşiktaş'ta ve maç bitti. Kazanan taraf Beşiktaş oluyor. Fenerbahçe 0.